Sevgili dostum, meclis bugün olağanüstü toplanıyor. Meclis şu anda yasama yılı faaliyetlerine ara vermiş durumda. Ama muhalefetin talebi ve meclis başkanının onayı ve davetiyle bugün ekonomik sorunları, artan vergileri ve her gün gelen yeni zamları görüşmek üzere toplanacak. Sevgili dostum, biz son zamanlarda sıklıkla ekonomik sorunlardan vatandaşların çok zor durumda olduğunu ifade etmekteyiz. Ve yükselen enflasyondan ve gıda fiyatları, kira fiyatları ve hayatın her alanına sirayet etmiş yüksek fiyatlardan kaynaklı olarak vatandaşların son derece zor bir geçim savaşında olduğunu ifade ediyoruz. Ve bu ekonomik sorunlarla mücadele ederken vatandaşın aynı zamanda psikolojik ve zihinsel olarak da sorun yaşadığını, tedirginlik, endişe ve kaygı yaşadığını görmekteyiz. Bunun sebebi de ekonomik güvensizlik, ekonomik istikrarsızlık ve belirsizlik. Çünkü her gün yeni zamlar geliyor. Her gün fiyatlar artarak yükselmeye devam ediyor. Ve vatandaş her gün güne zamlarla uyanmakta. Ve bu da vatandaşın ruhsal sağlığına olumsuz etki etmektedir. Dolar yükselecekse evet, yükselebileceği en dip noktaya, en zirve noktaya, en tavan noktaya hadi buyurun hep beraber bugün getirelim. 40 lira olacaksa 40 lirayı bugün yapalım. Akaryakıtta her gün fiyatlar artmakta ve akaryakıt fiyatlarındaki artışa bağlı olarak da hayatın her alanında fiyatlar yükselmektedir. Akaryakıt litresi 50 lira mı olacak, 100 lira mı olacak? Haydi bugün gelin hep beraber şu an o yüksekliğe, o fiyata çıkaralım, 100 lira yapalım. Ama bir istikrar olsun, bir belirli bir durum ortaya konsun ve bu belirsizlik, bu güvensizlik, bu istikrarsızlık ortadan kaldırılmış olsun. Çünkü vatandaş gelecekle ilgili endişe ve kaygı taşımakta ve ticari anlamda da ve özel hayatıyla da ve yaşamıyla ilgili de gelecek için plan yapamamakta. Çünkü güven vermeyen bir ekonomik durum ve belirsiz bir ekonomik durum ortadadır. O yüzden bizim bu durumu berraklaştırmamız, açık, net ve şeffaf bir şekilde ortaya koymamız lazım. Bu ekonomik sorunların sebep ve sonuç ilişkisini, nedenlerini ve sonuçlarını, sorunların nedenlerini ve çözümlerini çok iyi bir şekilde devletin vatandaşa ifade etmesi, hükümetin halka anlatması gerektiğini daha önce ifade ettik. Ancak bunlar ne yazık ki yapılmıyor. Sevgili dostum, İtfaiyeciler bilirler ve orman yangınlarında yangına müdahale ederken kullanılan bir teknik vardır. Ateşin ilerlediği yönde bir önde ateş yakılır ve o gelen normal yangın ondan sonrasına geçemez çünkü yanacak bir şey bulamaz. Bu ilerleyen ateşin önünü kesmek için kullanılan bir bilimsel tekniktir. Gelin biz bunu ekonomiye de uygulayalım. Doları biz bugün 40 lira yapalım. Akaryakıtı biz bugün 50 lira yapalım ve ondan sonra hayata bir düzen gelsin, bir istikrar gelsin. Umarım bu şekilde bu aforizmayla anlatmak istediğimi, bu metaforla anlatmak istediğimi açık ve net bir şekilde ortaya koyabilmişimdir. Sevgili dostum, ekonomide en önemli şey güvendir, istikrardır. Vatandaş bu belirsizlikten kurtulmak istiyor. Vatandaş kafası rahat, aklı karma karışık olmadan sabahıyla, ertesi günüyle, yarınıyla ilgili planlar ve programlar ve ticari hesaplar yapmak istiyor. Bunun için de ekonomik güven ve istikrar şarttır. Sevgili dostum, esenlikler diliyorum.